Kaç para veriyorsun vergi?
Her zaman veriyorum vergi.
Bağırma.
Bağırıp durma burada.
Sesini yükseltme.
Siz beyefendi aracınıza geçer misiniz?
Allah Allah.
Aracınıza bekleyin ya.
Araç benim aracım ya.
Tamam, araç sizin misiniz şoför?
Tamam çıkış lastiği zinciri zorundaysan herkes bana göster.
Sürücü bizim muhatabımız abi. Tamam itiraz edersin. Bak beyefendi biz işlem yaparız, sen gider itiraz edersin ya.
Yavuz abi bırak yazsın. Rahat ol, bırak yazsın. Yaz abi.
Ne oldu ya?
Bırak yazsın.
Şef var mı?
Yazsın abi.
Arkadaşlar hayırdır, neyin mücadelesini veriyorsunuz?
Şimdi
Onun vergisiyle maaşımızı alıyorsun müdürüm.
Geç ya.
Senin, pardon, kimin vergisiyle maaş alıyorsun sen?
Tamam bırak.
Kaç para vergi verdin?
Ya geçer misin?
Bak bir dakika tamam vereyim vergi numaramı
Kaç para vergi veriyorsun?
Arabana geç.
bak ya.
Kaç para vergi veriyorsun?
Ya arabana geç.
Vereyim vergi bir dakika dur
Vereyim de
Ya arabana geç
oğlum.
kurtulayım senden ya.
arabana. Canımı sıkma. Geç arabana. Geç arabana.
Hayır, kaç para vergi veriyorsun?
Tamam abi sensin abi.
Al vergine de git.
Tamam sensin abi. Tamam.
Al vergine git.
Abi sensin tamam.
Sen kimin maaşını veriyorsun?
Ben eski memurum.
Abi tamam. Tamam.
Sen ne olursan ol.
Tamam.
Sen burada memur arkadaşa hakaret etmemişliğin yok.
Eski memurum ben.
Sen kimsin?
Onun bana etme lütfen
Ya tamam.
Şu elini çeker misin?
var mı?
Şu elini çeker misin?
Tamam bir şey yok. Sen git arabana.
Sen kimsin?
Yürü git arabana. Yürü git.
Kimsin sen?
Yürü git.
Alın şu arkadaşı. Alın arkadaşı. Vergisiyle, onun vergisiyle maaş alıyormuşum ben.